Bir bisiklet 300 kişilik köyün Müslüman olmasına yetti. Şimdi kameralarımızı Uganda'da bir köye çevireceğiz. Bir bisikletle köyün imamı bakın neler yaptı.
La ilahe illallah halimul karim, la ilahe illallah azimul halim, la ilahe illallah.
Eller semaya açıldı, dualar edildi. İslam'la yeni tanışan Ugandalılar sevinçle bağırlara basıldı. Yaşananları başa sardığımızdaysa karşımıza ilginç bir tablo çıktı. Bunların hepsine bir bisiklet neden oldu.
Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Türkiye'den ve Avrupalı Türklerden giden yardımlarla alınan bisikletler onlarca kişinin İslam'ı tercih etmesine vesile oldu.
İmamlarımıza burada bisikletler araba mahiyetinde oluyor. İmamlarımız buradan aldıkları bisikletlerle civardaki köyleri gezerek İslamiyet'i anlatıyorlar ve çok sayıda kişinin İslam'la buluşmasına, İslamlaşmasına vesile oluyorlar. Bu sebeple Keşkül Derneği olarak buradaki imamlarımıza mümkün olduğunca bol sayıda bisikletleri vererek onları buradan uğurluyoruz. This is your bicycle.
Bisikletlerine kavuşan Ugandalı imamlar tebliğ için yollara düştü.
In Buwenge Town Council, Jinja District.
Bisikletlerle işimiz kolaylaşıyor.
We are very thankful for what you have given to us.
5 kilometre ötedeki köylere gidip dinimizi anlatabiliyorum.
Allah, the Almighty, reward you abundantly.
Şimdi bize bir okul gerekli. Gençlerimize İslam dinini anlatmamız için daha çok çaba göstermeliyiz.
Ümmetin sahip çıktığı topraklarda İslam'ın hızlı bir şekilde yayılması gelecek için umut verdi.